Seviyorum Türk kültürünü, Türk misafirperverliği, Türk yani insanlığı, komşuluk, böyle çok seviyorum. O yüzden buraya yani bilmiyorum, ben daha çok Türk oldum şimdi herhalde yani <laughs> İngiliz'den.
Aynen yani daha çok Türk.
9 aydan beri Türkiye'de oturuyorum. 9 ay mı oluyor?
10 ay.
10 ay. Ben İngilizim. İngiltere'de doğdum. İlk 20-25 sene İngiltere'de yaşadım tabii ki. Sonra Türkiye'de kaldım birkaç sene. Marmaris'te, turizmde falan çalıştım. Sonra memleketime döndüm. İngiltere'de çalıştım. Gene bir 20-25 sene. Fazla yaş yaptım şimdi kendime ama <laughs> neyse. Ondan sonra Türkiye'ye bir tatil yapayım dedim.
Çok seviyorum.
Türkiye'yi özlemiştim. Dedim bir geleyim Türkiye'nin havasını, suyuna biraz gider yapayım, biraz tatil yapayım, dinleneyim biraz. Bayağı çalışıyordum çünkü. Tekne turuna gittim Fethiye'de. Teknede Ergün'le tanıştım. Biraz aşık olduk açıkçası. <laughs> Derken İngiltere'ye döndüm. Telefonda, internet üzerinde, web chat'la falan da devam ettik. Birkaç kere daha geldim, gittim tatil amacı, çalışma amacı. Sonra karar verdim. Eşimle birlikte olmak istedim. Böyle hayatımızı birleştirmek istedik.
Evet.
Türkiye'ye geldim.
Yani yabancı olması çok sorun değil çünkü önce insanlık önemli. Yani çok anlayışlı, çok kültürlü bir insanla sonuçta yaşıyorsun. Güzel bir duygu yani aslında kendisi.
Yani Türk kültürünü bayağı benimsedim.
Burası Aydın Efeler'e bağlı Umurlu Mahallesi. Burada biz hayvancılık yapıyoruz. Besi, süt işi, işte hayvan alımı satımı yapıyoruz. O şekilde günümüz geçiyor yani.
Ben bir şirket yönetiyordum. Bir yazılım şirket, tamamen farklı. Hiçbir şekilde hayvancılık yapmadım. Hiçbir şekilde hayvanların içinde bulunmadım. Bir tek köpeğim vardı. Normal bildiğimiz gibi ofis, bilgisayar, toplantılar falan falan. Öyle yani sözleşmeler, yazılar, bilmem ihale yazıyorduk, etc. etc. Öyle. Yani hiçbir hayvancılıkla alakam yoktu. Geldim burada, eşim bana öğretiyor şimdi, yavaş yavaş öğreniyorum.
Yok, gerçekten uyum sağladın yani yıllardır sanki hayvancılık yapmış gibi yani. Bütün hayvanların derdini anlayabiliyor yani ne yem verilmesi gerekiyor. Bir rahatsızlık olduğunda onların tedavisini de birlikte işte ne bileyim iğne veriyoruz, herhangi bir ilaç verebiliyoruz birlikte. Sağım yapabiliyor yani bir Türk kadını gibi işte tereyağı, peynir, sonra işte kesik, lor böyle şeyler yoğurdumuzu kendimiz yapıyoruz. Yani bütün hayvansal ürünleri işte bahçemizde bazı şeyler yetişiyor. Yani burada neredeyse organik yaşıyoruz gibi bir şey yani.
İnşallah daha fazla da yapacağız.
Çocuklar benim 3 tane var. Eşimin 2 tane var. Onlar İngiltere'de. Benimkiler de annesinde kalıyor. Bazen bizde kalıyorlar.
Şu anda buradalar.
Şu an 2 tanesi burada.
Evet. Benimkiler de zaten büyümüşler. Onlar 20 yaşlarında Londra'da çalışıyorlar. Zaten Londra'ya taşınmışlar. Evden göçmüşler, üniversiteye gittiler. Bir daha da gelmediler işte, üniversiteye gittiler, çalışma hayatlarına başladılar. İkisi şimdi Londra'da ama gelip gidiyorlar. Bizim ziyaretimize geliyorlar. Ben de oraya gideceğim. Biz de gideceğiz oraya.
Biz de yani önümüzdeki zaman içinde gidiyoruz.
Yani tabii ki kopukluk yok. Öyle devamlı da görüşüyoruz. Problem yok. Ama onlar büyük olduğu için şey yapıyor, yani hoş karşılıyorlar benim buraya gelmem. Çünkü mutlu olmamı istiyorlar. Bu benim 10 senelik can dostum. Bunu İngiltere'den getirdim. 3 aylıkken aldım ben bunu. Şu anda 10 yaşının üstünde. Bu benden beraber geldi. Arabamı getirdim. Bütün eşyalarımı falan getirdim. Köpeğimi de getirdim. O da buraya uyum sağlamaya çalışıyor şimdi. Bir günümüz nasıl geçiyor? Kalkıyoruz erkenden, saat 6 gibi kalkıyoruz. Önce bir kahve yapıyoruz kendimize.
Evet, sabah ilk işimiz bir kahve.
Ama ilk iş tabii ki hayvanlara bakmak. Kalkıyoruz, buraya geliyoruz hemen, yani kalkar kalkmaz. Buraya geliyoruz, hayvanların hepsini kontrol ediyoruz önce. Herkes iyi mi, problem yok. Sonra başlıyoruz yemlemeye. Hayvanları yemliyoruz. Sonra beraber sağım yapıyoruz. İnekleri sağıyoruz. Danaları, sağ olmayan hayvanları yemliyoruz. Öyle onu bittikten sonra kahvaltı yapıyoruz.
O şekilde.
Hep beraber güzel bir kahvaltı yapıyoruz.
Evet.
Sonra gün içerisinde dışarı çıkıyoruz. Alım satım yaptığımız için bizi arayanlar oluyor. İşte dana satılık, inek satılık.
Bir gün önceden siparişlerimiz işte müşteriler neyse ona göre gün içinde bir program yapıyoruz.
Önceden siparişler. Yani genellikle dışarıdayız günün içerisinde. Sonra akşam geliyoruz tekrar. Tekrardan hayvanlara bakıyoruz, yemliyoruz, temizliyoruz, suluyoruz, sağıyoruz.
Öyle. Sağlıyoruz. Evet.
Öyle derken akşam oldu. Taze taze. Doğal. Her şeyi burada doğal yapmaya çalışıyoruz. Bu ikimiz için ikinci evliliğimizi. Bu fırsatı değerlendirmek istiyoruz. Zamanımızı yani şey yapmak istemiyoruz, kaçırmak istemiyoruz ve beraber olmak istiyoruz artık.
Evet. Günlük bazen hafta sonları bir deniz, ne bileyim işte küçük bir gezi öyle yani. O da günü birlik yani gün içinde.
Yani deniz buradan 45 dakika uzaklıkta. Ama şöyle bir şey, benim için Bütün gün tatil oluyor. Böyle güneşin altında, böyle bir ülkede, böyle bir insanların içinde gezmek.
Yani ülkemiz gerçekten çok kıymetli buluyor kendisi.
Ben gerçekten bunu dinlendirici buluyorum. Hiç zor, zor olmuyor benim için. Bayağı keyif alıyorum bu işten. O yüzden tatil isteği duymuyorum ben. Sanki tatildeyim her gün.
Biz bunu en başından konuştuk. Ben İngiltere'ye gitmek istemedim. Çünkü ben de aynı Sarah gibi düşünüyorum. Türkiye'nin gerçekten doğası harika. Yani bir Avrupa'da yani güneş neredeyse yok denecek kadar.
Ergün gerçekten memleketini çok seviyor.
Biz baştan da konuştuk. İngiltere'de yok dedim, ben kesinlikle istemiyorum. Çünkü ya bakıyorum gençlere, yani oraya bir özenti işte Avrupa'ya, işte orada sanki yani böyle gökten falan para yağıyor işte.
Hiç öyle değil.
Öyle bir şey yok. Çalışırsan kazanırsın. Ha, sadece biraz oranın parası yani TL karşısında birazcık değeri var. Yani çalışırsan kazanırsın.
Açıkçası İngiltere'nin ailem dışında hiçbir şey özlemiyorum. Hiçbir şey. Ben zaten İngiltere'de kalmak istemedim. Bir şekilde İngiltere'den kaçmak istedim. İklimden, bilmem, her şeyinden işte. Ben kendimi daha rahat buluyorum kendim şeyde, Türkiye'de veya yurt dışında. Türkiye'de zorladığım şey pek yok gibi.
Yoktur ya.
Şöyle bir şey, insanlar hep bana diyor ki yani ben geldim buraya hayvancılık yapıyorum. Türk kızlar yapmazlar, Türk kadınlar yapmazlar falan. Ben onu biraz üzülüyorum çünkü hayvancılık bir tercih, herkese göre değil. Yapmak istemeyenlere saygı duymak lazım, onları eleştirmemek lazım. Kişisel bir tercih. Ama düşünenler için şöyle diyeyim, çok dürüst bir iş, çok zevk verici bir iş. Hayvanları seviyorsan yapabilirsin, çok zevk alabilirsin bu işten.
İşte Türk kadınları yapmaz, Türk kızları şehirde durmaz diye yorumlar çok alıyoruz.
Evet. Yapan çok. Aynen, aynen.
Ama aslında yapanlar da var. Onlar da görülmeli bizce yani.
Yapan çok.
Çünkü bütün Türk kadınları hayvancılıktan kaçmıyor yani, yani tamamını bağlamıyor yani çok.
Çok çalışkan. Çok çalışkanlar gerçekten. Onları tebrik etmek lazım yani.
Evet.
Bir tek ben yapmıyorum yani.
Öyle.
Dünyada, Türkiye'de bu işi yapan birçok kadınlar var. Çok çok çalışkanlar, çok işte başarıyorlar.
Evet.
Yani onları unutmamak lazım.